Sizlere çok severek yediğimiz, yakın çevremiz tarafından da çok beğenilen tuzlu kurabiye yapacağım. Önce malzemelerimi veriyorum. bir yumurta, yüz gram kadar oda sıcaklığında tereyağı, yarım paket kabartma tozu, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki çay kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve olmazsa olmazımız un. Kabartma tozunu bu ölçüleri aynı oranda arttırırsanız bir paket olarak kullanabilirsiniz. Bu malzemeleri hemen yoğurmaya geçiyorum. Size un oranını kesin bir şekilde söyleyeceğim. Hadi hemen yoğuralım. Evet, hamurumu yoğurdum. iki yüz mililitrelik bardak kullanıyorum. iki buçuk bardak un aldı. Hamurum böyle olacak arkadaşlar. Şöyle. Tabii undan una ölçülerimiz fark edebilir. Her zaman söylüyorum. Şimdi şekil verme kısmına geçelim. Evet, e, yaptığım hamuru yağlanmaz iki kağıt arasına aldım. Merdane yardımıyla kullanarak böyle açtım. Her zaman bu yöntemi kullanıyorum. Daha pürüzsüz oluyor üstü. Böyle açacağım ve kalınlığı gösteriyorum. Bir parmak kadar. Şöyle ve istediğiniz şekli verebilirsiniz. İsterseniz kesebilirsiniz ama ben bu sefer, e, çiçek şekli vermek istiyorum. Ve verdiğim şekilleri tepsiye alacağım. Evet, şekil verdiğimiz kurabiyeleri tepsimize aldık. Üstlerine yumurta sarısı sürdüm. Tabii ki çörek otu ve, e, susamla süslüyoruz. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yirmi beş otuz dakika kadar pişmesini bekleyeceğiz ve sonucu göreceğiz. Tuzlu kurabiyelerim fırından çıktı. yirmi beş dakika kadar yüz seksen derecede pişti. Biraz dinlendiler. Kendileri gibi çiçekli bir tabağıma aldım. Çok güzel kokuyorlar. Yeni de çay demlemiştim. Şimdi inşallah yiyeceğiz. E, denemek isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.